Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi Mart sınavı ikinci dönem e, sınavı ile alakalı online durumuna ve akıbetini şimdi sizlerle değerlendireceğiz. Uzun bir süreden beri video çekmiyoruz. Bu videoya destek amaçlı sizlerden en az yüz beğeni bekliyoruz. Özellikle bu beklentimiz Açık Öğretim Lisesi sınavının online'ını da duyuruş. Yani öğrencilerin sesini duyuruş arkadaşlar istediğimiz durum. Ne kadar beğenirsek öne çıkar, o yüzden beğenmeyi unutmayın. Şimdi Açık Öğretim Lisesi ikinci dönem Mart sınavı için online durumun nedir arkadaşlar? Arkadaşlar online durumu gayet güzel bir durum. Yani şunu söyleyelim. Düşük bir olasılık yok online ihtimaliyle ilgili. Ee, bizim düşüncemiz, bakın altını çizerek söylüyorum. Bizim düşüncemiz online olacağı yönünde. Ee, şunu da söyleyelim. Tabii ki e-sınav olmayacak diyemeyiz ama bizim düşüncemiz online olacağı yönünde. Onu söyleyelim sizlere. Ki zaten araştırmalara ve bundan önceki durumlarda bakarsak online olma olasılığı daha fazla. Bununla birlikte resmi olarak bu konuyla alakalı açıklama yok ama şunu söyleyelim. E, Şubat'ın sonu belki veya Mart'ın e, ikinci, üçüncü haftası bu konuyla alakalı elbette bir açıklama gelecektir. E, onu da sizlere söyleyelim. Ha, bu arada belki şeyler bitmeden önce de gelmez. Başvurular. Mart'ın on dokuzunda başvurular kapanıyordu. O yüzden belki Mart'ın on dokuzundan önce bu konuyla alakalı bir açıklama gelmez Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ama e, genel olarak söylememiz gerekirse online akıbetinin daha iyi olduğunu ve online olabileceğini söyleyebiliriz. Yani en azından e, araştırmalara ve bizim düşüncemize göre bu şekilde söyleyelim. E, biz araştırmaya ve duruma her türlü el atmaya devam edeceğiz. Öğrencilerin sesini de duyurmaya devam edeceğiz. O yüzden yapmanız gereken abone olup videoyu da beğenmeniz. Videoyu beğenelim, abone olalım ve öne çıkartalım videoyu ki online olması için sesimizi duyuralım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.